Azrail bedel arz etmiş, tanımadım birileri bana kastetmiş. Yedi cihan benim adıma bir zikret, Muhammed Ali gibiyim sözüm var siklet. Külhan beylik taslayan babacan göt maddesi yoluma bir düştan. Birileri seni beton gibi yere serecek, adalet mülkün temeli de diyecek. Yine yürürüm bu yolda kardeş, dönmem ölürüm burada. Yine gidiyorsun o yolda kardeş dedim, öldün sonra. Kim birileri kim düşman bana, ben düştüm baba küstüm sana. Bir daha bu derece güneşe değmem, donarım üşürüm yüzümü de göstermem. Bit uğruna pireleri yakmam, pire uğruna yastığı satmam. Ben onca götlerin arasındayken zaten bir cık aramam. Sağ soluma bir duvar örmüştüm, duvar telini bile dost görmüştüm. Beni keklik gibi vuracaktın, ben yaralarımı da görüp ölmüştüm. Ey devran yüzünü bir dön bana, vur kır ya da kemkümet bana. Neden hep benim üzerime geliyorsun, kaç sene tek kişi kaç bedel ödüyorum. Artık sikimde değil kimse, sen de pastadan kendine pay biç. Kalbi buz kestiren yavşaklar doymadı, hadi damarımı kes kan iç.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı. Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı.
Hak yemedim, hak da yedirtmem, hak yedi diye de kimseye dedirtmem. Bak hak yiyenin hakkını veririm, hak yiyen uğruna kaç bedel ödedim. Ve de yine bedel öderim, ödediğim bedeli de teyit edebilirim. Ben insan hukuk haktan yanayım, kirli çamaşırlarını dökebilirim. Beni zorlama dostum, zoru da bilirim ama harbi yoruldum. Seni zorlar o dostun, Londra bilir kaç kavgaya koştum. Kızım var bu fırtınada duruldu, ben susalı bütün bebeler adam oldu. Sanal alem adamlığı bozdu, kanı deliler sokakta konuşurdu. Parasını verdim birileri vurur onu, birileri yatar ama diğeri de bulur onu. Mapustan gayrı bir hayat yokken, dokunma bana bu dilim keskinken. Kalbim ceset torbaları gibi, kimi daha deli ve de kimi öyle taklit. Sana ego gibi gelen tavırlar, tavrıma böyle kalan kansızlar. Bak ölmedim halen, mahalleme de dönmedim matem. Asfaltları kana bulayan o veletim, teke tek girelim koçum aslansan. Korkmadım asmımdan, bu yüzden asmım olmazdı baştan. Böyle şarkılar yazabiliyorsam kanına kaynayan kaypaklıktan.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı. Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı.